Şimdi ne yapıyoruz? Mağaraya gireceğiz.
Oh Emre, o ne lan?
Ne oldu lan? Ne?
Yukarı bak, yukarı yukarı bak.
Al işte. İşte bu sıkıntı.
Emre kapıdan çıktı.
Bizim ondan uzak durmamız lazım.
Gidiyor muyuz şimdi?
Gidelim.
Nerede kampın oradan mıydı?
Ha, aynen. Şu arka tarafta.
Komutanım korkuyorum.
Gel gel. <laughs> Yaratık var mıdır aşağıda?
Şelale var lan. Bilmiyorum. Sen inmiyor musun aşağıya?
İniyorum.
Ben de iniyorum. Ben göremiyorum.
Tamam. Ben seni görüyorum.
Ben aşağıda bir şey görüyorum ama.
Nasıl bir şey görüyorsun?
Hocam çok kötü şeyler görüyorum orada.
Var.
Şu çocuğu bırakıp gidelim ya. Oyunu silelim direkt.
Ya ne bileyim oğlum harbi ya. Şimdi biz geldik. Bu ne? Bu ne lan?
Usanma hocam.
<laughs> Ama buradan bir daha, bir daha aşağı iniyor.
<laughs> Oo, işte ona biraz yemez.
Haberin olsun. İniyor musun?
İniyorum ben.
Beklesene beni.
Lan biri ölü var. Ben bak görmemiş gibi yapıyorum. <laughs> Aşağıda bir şey var. Hareket ediyor.
Ama ben gelmiyorum. Ben gitmiyorum o zaman.
Hareket ediyor lan bu.
Ses mes geliyorum de.
Şişko bir şey var.
Götü büyük.
Gel gel alırız, bir tane var.
Geleyim mi ya? Valla.
Bu ne? Lan bu canlıymış.
Ne yapıyorsun ya?
Gel gel. Sana getiriyorum adam.
Emre, Emre ne yapıyorsun Emre?
<laughs> Lan bu ne? Ha bu işte dedim. Bu. Şunu öldürmemiz lazım. Tamam iyiyiz. Oo. Ne yaptı lan o?
Oğlum ne oluyor buna?
Bunun göte bak. Dur.
Oha, oo ebesin am.
Bekle. A lan. Allah Allah. Dur bekle, benim geri silah elime almam lazım. Ya oğlum bu nasıl vuruyor lan? Zırhım kalmadı.
Oğlum ben buna yaklaşamıyorum.
Oo.
Oğlum kafamdan ayrılmıyor ki çocuğu.
Bir tane don't be afraid. Korkma diyor, güven diyor sadece. Onu nasıl neyle öldürebiliriz ya? Ben baltayla vursam ölür mü acaba? Balta vuruyor lan. Geber ulan. <laughs> Bu öldürdüğümüz şeyden zırh aldık herhalde. Bu mudur yani bu? Bu madenin olayı bu muydu yani? Oo, yok lan daha gidiliyor. Bir yere geldik de. Nereye geldik? Ha lan buraya atmamız lazım diyor. Ya bu flare değil lan. Bomba lazım oğlum bize bu. <laughs> Zaten yok çakma. Ha lan dinamit varmış bizde. Sol altta.
Emre yeri göremiyorum.
İlk önce yak, ilk önce yak sonra at.
Atalım mı?
Bana doğru bakma o tarafa.
Tamam. <laughs> Atsam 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 hadi.
<laughs> Şeytan doldurur oğlum.
Atalım mı ne diyorsun?
Bence atalım.
Allahu Ekber. Var ya yaratıklar bu ses duyacak amına koyayım diyecek ki.
Lan bir tane daha lazım. Dur onu da ben atayım.
Tamam. Ben buraya şey kursam mı ki ya? Atma atma daha. Attın mı?
Attım attım attım.
Yukarı çıkış var. Bir şey çok ince bir ses çıkarıyor. Çok kötü bir şey var yukarıda. Yaratık inlemesi. Aha geldi.
Sikiyim kapı.
Ya onu diyorum işte. O ne lan? Lan oğlum. <laughs> Bunları hatırlıyorum ya.
Tamam.
Yes ulan. Şurada da yol var. Orada da var. Ne yapacağız?
Tamam sağdan gidelim.
Orada kafa var. Bunlar ne? Dur yemek yapak. Şurada ateş var.
Hani?
Aha burada. Şu ileride bir şeyler var gibi gözüküyor da. Şuradan şeyleri al.
Tamam mı?
Gel gel. Şurada bir tane şey okumalık bir şey var.
Buk mu buk var burada.
Oğlum lucky number diyor, okuyamıyorum. Diğer tarafa gitmek mi?
Gidelim mi? Yukarı çıkmayalım mı?
Ama diğer tarafı da merak ettim şimdi. Belki bir şey vardır o tarafta.
Gidelim mi?
Bence yine iki gidelim ya. Hiç tekin durmuyor da.
Beklesene mi? Bir dakika bir dakika bekle bekle.
<laughs> Lan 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 lan.
Ne oldu?
Geri dön, geri dön.
Oğlum bir dakika ne oldu?
O üç bacaklı şeyden bir tane daha burada var.
Şaka yapıyorum. Oğlum Emre geliyor, Emre geliyor, Emre geliyor, Emre
Geliyor mu? Geldi bile oğlum.
geliyor. Koş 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 koş. Ben yukarı kaçacağım, ben
Koş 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 koş.
yukarı nerede?
Koş ha, burada burada.
<laughs>
Koş, bas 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 bas.
Ya ışığım söndü var ya, hiçbir şey görmüyorum şu anda.
Benim de çakmak gitti. Dışarı çıkacağız büyük ihtimalle buradan, o yüzden. O benim de.
O an kapkaranlık kanka. <laughs> Hiçbir şey göremiyorum.
<laughs> İnşallah bir şey gelmez başımıza.
Aha bitti.
Bitti mi?
Bitti. Ve hemen hemen le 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 le.
Heh. Bu sefer ışığımız var.
Aşağı mı gidiyor böyle?
Büyük ihtimalle çıkışa gidiyoruz.
Ben yukarıya bakıyorum da. İşte gidiyor herhalde. Öyle gibi bir şey var.
Keşke diğer tarafa gidip onu öldürseydik ya.
Ne verirdi ki acaba?
Aynen çıkıştayız. Konteynerların belki bir tane mağara bulur gireriz ya.
Bir bakalım. O Emre Emre Emre, Emre yukarı bak.
Ya al işte ya. Gel öldürek şunu ya. Buna vurabiliyoruz mu vuramıyoruz mu anlamıyorum ki. Ne saçma bir yaratık. Ya buraya gel, nereye gidiyorsun? Bu zarar veriyor mu? Bunu anlamadım.
Oğlum. Bekle ok alacağım.
Abla zararlı mıyız?
Fırlatma Emre. Sabit tut.
Lan zırhım kırıldı ya. Boş yere gitti. Mor zırh. Bu ne yapıyor oğlum?
Okum taraflara bir yere düştü. Okum almam lazım.
Ben nereye gittin? İki, ulan tek yedim. Vur şuna iki tane ölsün ya. Beni bir şey bana beylat. <laughs> Eyvallah.